Merhaba sevgili dostlarım. Stok sıkıntısının yaşandığı şu dönemde Hyundai bayisinde engelli bireyler için satılan veya kısa zamanda bayiye gelip satılacak olan Ö T V muafiyetli otomobilleri incelemek istedik. Hyundai Kona ile başlayalım. Şu an baktığımız araç Kona Style bir nokta altı yedi ileri dizel modeli. Kompakt S U V araca baktığımızda hemen kadınlar ve gençler için üretildiğini anlıyorsunuz. Hyundai Kona'nın boyutları göz önünde tutulduğu zaman bir S U V araca göre küçük olduğu söylenebilir. Ancak yüksek bel çizgisi, tavan ve gövde renklerinin farklı olması, yanal olarak uzayan led farları ve oldukça büyük Hyundai logosu ile Kona olduğundan çok daha büyük görünüyor. Hyundai Kona B segmentinde yarışıyor. Ancak aracın S U V bir araçtan farksız duruşu tasarım başarısı. on sekiz inç alaşım jantlar hacimli duruşu desteklemek için varlar. Köpek balığı yüzgeci şeklindeki anteni otomobilin cesur karakterine daha fazla katkıda bulunuyor. B segmenti dizel S U V aracın yüz otuz altı beygir gücünde motoru var. Hyundai Kona iç dizayn konusunda ortalamayı yakalamışa benziyor. B sınıfı bir araca göre Hyundai Kona'nın iç hacmi oldukça büyük. Buradan alınan destekle de tatmin edici bir baş ve diz mesafesi söz konusu. Sürücü tüm üniteleri direksiyon ve sol ya da sağ tarafa yerleştirilmiş tuşlar sayesinde gözünü yoldan ayırmadan kullanabiliyor. Bir başka deyişle sürücülerin dikkatini yoldan alıkoyacak herhangi bir engel bulunmuyor. Yeni Kona'nın dış tasarımında yer alan farklı renk seçenekleri iç tasarımda da bulunuyor ve araç tamamen kişiselleştirilebiliyor. Koreli otomobil üreticisi diğer üreticilere kıyasla donanım konusunda bir hayli bonkör. Hyundai Kona B sınıfı bir araç olmasına rağmen C sınıfı birçok araçta bulunmayan donanımlara sahip. Style, Elite, Elite Smart ve Progresif elektrikli gibi donanım paketleri mevcut. Kona'nın fabrika verisi değerlerine baktığımızda şehir içinde dört nokta yedi, şehir dışında dört nokta iki, ortalamada ise dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. İncelediğimiz bir nokta altı dizel Kona'nın normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi yedi bin üç yüz T L. Engelli raporuna bayi satış fiyatı ise yüz doksan beş bin T L. bir Kasım'dan itibaren bayiye her renk seçeneğinin de geleceğini söyleyelim.
Elantra ile devam edelim. Elantra'ya baktığımız zaman göze ilk çarpan muhteşem tasarımı. Benim gibi dış dizayna iç tasarımdan daha fazla önem veriyorsanız bu aracı mutlaka incelemelisiniz. iki bin yirmi bir Hyundai Elantra için parametrik tasarım denilen bu yeni tasarımla birlikte modelin donanımları dikkat çekiyor. Model on altı inç alaşım jantlar, geri görüş kamerası, parlak siyah ön ızgara ve gövde rengi çamurluklar gibi özelliklere sahip. Bayide inceleme fırsatı bulduğumuz model bir nokta altı Smart benzinli otomatik modeli. Aracın dış tasarımı kadar içi de buram buram kalite kokuyor. Uzun zamandır hiç bu kadar premium hissi veren bir iç dizayn görmemiştim. C segmenti sedan aracın yüz yirmi üç beygir gücünde motoruna yüz elli dört Newton metrelik tork eşlik ediyor. Ortalama yakıt tüketimi yedi nokta bir litre olan araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de var. Ayrıca araçta dört yüz yetmiş dört litre gibi gayet muazzam bir bagaj hacmi de bulunuyor. Tüm bu özelliklerin yanı sıra sekiz inç multimedya ekranı, kablosuz bağlantı, anahtarsız giriş çalıştırma ve elektrikli katlanabilir yan aynalar da mevcut. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz kırk beş bin T L. Bayi Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz doksan yedi bin T L. Ekim sonunda her renginin bayiye geleceğini de belirtelim. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli araç almak isteyenlerin en çok sordukları beş otomobil Volkswagen T-Roc, Passat, Nissan Qashqai, Peugeot iki bin sekiz ve Hyundai Tucson. Hyundai Tucson altı ay öncesine kadar Ö T V muafiyetli satılabiliyordu. Engelli raporuyla en çok alınan araçtı ama malum zamlardan sonra muafiyetten çıktı. Fakat hala en çok sorgulanan araçlardan biri. Ö T V muafiyetinden çıktığından beri normal liste fiyatıyla pek de rağbet görmedi. Özellikle yeni kasası pek beğenilmedi. Böyle olunca da eski kasaların yıl sonu kampanyası kapsamında Ö T V muafiyetiyle satılacağını düşünüyorum. Bayi de bu konuda olumsuz konuşmuyor. En kötü ihtimalle yılbaşında Ö T V muafiyet sınırı arttırıldığında yine alabileceğimiz araçlar içinde olacak. Kılıfına uydurup da yine büyük zam yapmazlarsa tabii. Aklınızda Tucson varsa üç ay daha bekleyin derim. Hyundai'nin hiçbir bayisinde i on ve i yirmiye denk gelmedik. Bayon'da göremedik. Bayilere bu araçlar düşer düşmez çekmeye gideceğiz. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.